Merhabalar dostlar. 6 Ağustos 2024 tarihinde 9.55 geçe seans açılmadan önce MIA Teknoloji AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Son zamanlarda iş ilişkisi haberi biraz fazla gelmeye başladı. İrili ufaklı geliyor. Bu sefer çok ufak değil ama çok da büyük bir haber değil. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. 2023'ün 8. ayında, 2024'ün 5. ayı, 1. ayında ve 5. ayında arkadaşlar dip noktalarını görerek yükseliş trendi yapan MIA'dan bahsediyoruz arkadaşlar ve şu anda dip noktasında, bu yükseliş trendinin dip noktasında arkadaşlar. Bu seviyenin altına kırarsa ki aşağıda ciddi sıkıntı yaratabilir ama buradan bir toparlanma haberi gelirse şirket için iyi olma ihtimali çok fazla. Ki şu anda arkadaşlar %54 ile 75 kuruştan kapandı ve %2,15 bugün artıda. Hem de arkadaşlar baktığımız zaman eksi 0,12 olan borsa endeksimizin piyasasında. Haberi hemen okuyalım. MIA Teknoloji yeni iş ilişkisi haberi. Özet bilgide yeni iş anlaşması hakkında hemen hızlıca okumaya çalışalım. Çok fazla sizi bekletmeden. Mürtet Hava Meydan Komutanlığı Milli Savunma Bakanlığı tarafından 25 Temmuz 2024 tarihinde ihalesi yapan IP tabanlı çevre güvenlik kamera sistemi malzeme montaj dahil işi 21.505.630 TL KDV dahil bedelle kesinleşen ihale kararına göre şirketimiz MIA Teknoloji AŞ uhdesinde kalmıştır. Sözleşmeye daveti geldiğinde tekrardan bilgilendirme yapılacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur demiş arkadaşlar. Hayırlı olsun, dediğim gibi bugün %2'nin üzerinde yükseliş yaptı. Devamı gelir mi hep beraber önümüzdeki günlerde bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.